Evet, merhaba arkadaşlar, selamlar. Kalıbımız bu. Ben kalıba uygun derilerimi kestim. Kenarlarını sonlandırdım, üst taraflarını. Şimdi bu kalıbı kesiyorsunuz zaten birebir. Bu kalıpta da şöyle göstereyim. Tam ortadan kesiyorsunuz çizgiden. Üç bölmeli bir kartlık olacak. İlk bölme kıvrılacak. İkincisi, hani normalde kartlıklarda yine bu tek parça oluyor. Buradan da kıvrılıyor. İki kıvrılan parça bu şekilde dikiliyor birbirine. Ama burada kıvırmayacağız. Alışveriş sitesinde görmüştüm. Kartta hemen kalıbını çıkarttım. Hoşuma gitti. Denemek istedim. Şimdi ilk başta şuraları yapıştıralım. Tabii şurada ben fazla e, pay ayırmıştım. Tam hizalayıp buradan fazlalıkları keseceğiz. Şimdi şuradan bir yapıştıralım öncelikle. Alt tarafları, yan tarafları zaten keseceğiz hizalayıp. Şuraları sonlandırmıştık zaten. Şuradan şuraya kadar. Şimdi şöyle bir hizalama yapalım. Çok az bir keseceğiz. Size derinizin, hani kullandığınız derinin kalınlığına göre, hani ince deri kullanırsanız bu kıvrım biraz daha paysız olacağı için biraz daha az kesebilirsiniz. Derinin türüne göre bu kalıbı kendinize göre uyarlayın. Şimdi tam oldu. Kenarları yirmi beş kuruşta yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapıştırma işleme geçmeden önce e, klişelerimizi uygulayalım. Yeni klişelerim geldi. Braselure'den. Şunlar logolarım. Tulumba pres kullanacağım. Göz kararı uygulayacağım arkadaşlar. İsterseniz mengene kullanabilirsiniz. Şu tulumba presimle üç noktaya ayrı pres yapıyorum. Daha belirgin çıkması için. Evet arkadaşlar, mükemmel sonuç göstereyim.
Zaten klişeler güzel olunca sonuç da güzel oluyor. Arkadaşlar Brasseur'den alabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyor Aslan Bey. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şu isim klişesi, bir tane de logo basalım. Yine soğuk olarak uyguluyoruz presimizi. Evet, logomuz da gayet güzel oldu. Şu ismimiz, şu logomuz. Şimdi yapıştıralım arkadaşlar. Evet, üstten hizalıyoruz yine. Buradan da düzgünce yapıştıracağız. Daha sonra kapatarak burayı da yapıştıralım. Evet, gayet güzel yapıştı. Şimdi buradaki fazlalıkları alacağız. Evet, önce delik deleceğimiz çizgimizi çekelim. Daha sonra kenarlarını sonlandırırız. Yine altı milimetrelik P Max Tools kullanacağım. Evet, deliklerimizi de açtık. Suyla ıslatıyoruz. Ve dremelimizi uygulayacağız. Şurası uygun. Daha sonra bal mumumuzu uygulayacağız. Evet, kenarları sonlandırdık. Üzerinden şöyle bezimizle tekrar bir geçelim.
Güzel bir cüzdan oldu. Kartları deneyelim. Yani arka kısma para da koyabilirsiniz. Güzel kullanışlı bir cüzdan. Herkese kolay gelsin.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking.